Evet, TYT çözümümüz 17. sorumuza devam ediyoruz. Bize diyor ki soruda 2 litrelik bir deterjan kutusu dolu iken tartıldığında 2540 gram geliyormuş. Bu kutudaki deterjanın 500 mililitre kısmı kullandıktan sonra kutu tartıldığında 2000 gram gelmektedir diyor. Buna göre diyor bu kutudaki deterjanın 1 litresi kaç gram gelmektedir diye soruyor bize. Şimdi burada denklemini kuracak olursak diyeceğiz ki 1 litresine 2x diyelim. 500 mililitresine de gençler x diyelim. Kutunun ağırlığı da y kadar olmuş olsun bize. Peki şimdi diyor ki bize diyor ki şimdi bu kutudaki deterjan bir kısmı kullandıktan sonra kutu tartıldığında bu kadar gram geliyor. Bu kutudaki deterjan 1 litresi kaç gram gelmektedir diye soruyor bize. Yani 1 litresini 2x demiştik. 2 litre olacağı için burası ne olacaktır? 4x artı kutunun ağırlığı 2540 gram gelecekmiş. Sonra 3x artı y, çünkü x kadarlığı kullanılacağı için 2000 gram gelecekmiş. Şunu eksiyle çarpıp taraf tarafa toplayacak olursak eğer burayı, x buradan ne gelmiş olacaksa gençler 540 gram şeklinde gelmiş olacak. Bize 2x'i soruyordu. O zaman 2 çarpı 540'tan 1080 gelmiş olacak size cevabı gençler. Peki 18. sorumuza devam edecek olursak diyor ki tarihte kullanılan karekök bulma yöntemlerinden biri şu şekildedir diyor. Bize normal kareköklü bir sayının yaklaşık değerinin nasıl bulunacağını göstermeye çalışmış aslında. Burada örnekte de verildiği gibi diyor ki kök 13 sayısının yaklaşık değerini hesaplarken bir 10'a yakın 10'da hani kök 13'e yakın 13'ten küçük tam kare bir sayı, bir de büyük tam yakın ve büyük bir sayı. 9'da 16'yı almış, ona göre denklemi kurduğunda yaklaşık değeri budur demiş. Şimdi aynısını biz yapacak olursak eğer kök 20 sayısına göre düşünecek olursak burada hani a sayımızı 20 olarak kabul edecek olursak burada x sayımız ne olacaktır bizim? 16 olacaktır. Bundan küçük buna yakın olması gerekiyor. Y dediğim sayıysa şuradaki y dediğimiz sayıysa 20'den büyük en küçük tam kare sayı lazım bize. 25 lazım burada da. Peki bunu bu şekilde yaptıktan sonra yerlerini yerleştirecek olursak eğer burada kök x diyordu, yani 4 artı a dediğim sayı 20 eksi x dediğim sayı 16 bölü y dediğim sayı 25 eksi x dediğimiz sayı kaçtı? 16 idi. 4 artı yukarısı 4 bölü aşağısı 9 geleceği için payda eşitlersiniz 36 4 daha 40 bölü 9 cevabına ulaşmış olursunuz gençler. Peki 19. sorumuzda devam ediyoruz. Bir aslında tekrar sorusu, yani modern aritmetik sorusu ama biz kolaylıkla şu şekilde yapacağız. Şimdi bakıyoruz. Diyor ki Orhan ile Veysel 80 soruluk 5 seçenekli çoktan seçme bir sınava girip soruların tümünü aşağıda gösterilen düzende rastgele cevaplamışlardır. Bakın ÖSYM de bu tarz soruları çok soruyor. Hatta ışıklı bir soru sormuştu.
Aynı onun benzeri bir sorudur. Ha, modüler aritmetik başlığı altında geçer bu size ama tam özelliklerini sormazlar. Sadece tekrar eden problemler anlamında sorarlar size. Peki bunda yapacağımız şey şu. Tekrar eden kısmını buluyorum. Orhan'a baktım. Tekrar başa döndüğü kısım burası. Sonra Veysel'e bakıyorum. Tekrar başa döndüğü kısım neresi bakın. E, D, B diye gidiyor burası. Bakıyorum kaçta bir tekrar ediyor bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu da aynı şekilde 8 olduğu için ikisi de 8'er şeklinde devam ettiği için bir sıkıntı yoktur. Bana kolay bir soruya dönüşmüş oldu. Peki 8 soruda acaba kaç tanesinde doğru bilmişler? Bakıyorum. Yok, değil, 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 değil. Aha bu bir tane tutmuş. Değil. Demek ki 8 soruda bir cevapları ne geliyor bunların? Aynı geliyor. Kaç tane soru vardı elimde? 80 soru. 8 soruda bir aynıysa 80 soruda 10 aynı cevap gelecektir. Yani doğru cevabımız Bursa şıkkı olacaktır gençler. Peki buraya bakacak olursanız ki bir ölçek sorusunu vermiş, bir kroki vermiş size. Yukarıdaki kroki demiş bir ofisin 1/200 ölçekli halidir diye söylemiş size. Ofisin gerçek alanı 216 metrekare olduğuna göre x kaçtır diye soruyor size. Şimdi gerçek şeyini bulacak olursanız şimdi bu 1/200 ölçekli diyor. Yani 1 santimi 200'müş bunun. Siz hemen şöyle yapacaksınız. 6 santimi, hani 1 santim 200 ise 6 santimi 1200 dediğinizi duyar gibiyim. Peki devam ediyorum. 4 santimi 800'dür. 2 santimi 400'dür. Peki x santim diyecek olursanız bu da 200 x şeklinde olacaktır size. Peki normalde siz bu alanı bulmak için dikdörtgen şeklinde olduğu için uzun kenarla kısa kenarın çarpımı şeklinde bulmaz mısınız alanı? Evet. Peki o zaman alanı bulacak olursam ben burası 1200'dü, burası da 200x kadardı. O zaman 1200 artı 200x çarpı kısa kenarı bak 4 ile 6 var, 2 var burada. Yani 800 artı 400 1200 mi etmiş oldu? Eşittir. Şimdi bu 216 metrekare. Bunların hepsi santim olduğu için santimetre kareye çevirmem lazım. 216 o zaman 4 tane 0 attım yanına. Peki 2 sıfıra 2 sıfır gitmiş oldu. Değil mi? Peki şurası 1200 artı 200x. Bununla da bunu sadeleştirecek olursam burası da 1800 mü gelmiş oldu gençler? Peki bunu karşıya atacak olursanız 200x eşittir 600 ise x dediğimiz kaç gelmiş oldu gençler? 3 gelmiş oldu. Yani doğru cevabımız Ceyhan şıkkı olmuş olacak. Peki devam ediyoruz. 21. soruda. Diyor ki bize 21. soruda.
Bir otoparka diyor giriş ücretleri kamyon için 5 liraymış. Minibüs için 3 liraymış, otomobil için de 1 liraymış. Otoparka belirtilen giriş ücretlerinin ödenerek giren 4 kamyon, 3 minibüs ve 3 otomobil arasından rastgele seçilecek 4 aracın ödemiş oldukları giriş ücretlerinin toplam 16 lira olma olasılığı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi baktığınızda kamyon ne kadarmışsa 5 liraymış. Hemen yazıyorum. Kamyon 5 lira. Peki minibüs dediğimiz 3 liraymış. Otomobil dediğimizse 1 liraymış. Şimdi ben buradan ne yapacağım? 4 kamyon, 3 minibüs, 3 de otomobil alacağım. Peki bunu sağlatacak şekilde nelerim vardır? 3 tane kamyon alabilirim. Bir tane ne alabilirim? Otomobil alabilirim. Hani toplamlarının ne kadar olmasını istiyordu benden? 16 lira olmasını istiyordu. O zaman 3 çarpı 5 15, bir tane de buradan 16. Artı başka nasıl durumum vardır? 2 tane kamyon alırım. 2 tane de minibüs alabilirim. 3 çarpı 3 3 çarpı 2 6 gelecektir. 2 çarpı 5 de 10, 16 edecektir. Başka bir durumum var mıdır? Yoktur. Peki şimdi bu durumları biz olasılığını değerlendirecek olursak. Şimdi bakıyorum 4 kamyondan 3 kamyon almışım burada. Hemen yapıyorum. 4 taneden 3 tane seçtim. Çarpı 3 otomobilden bir tanesini aldım. 3'ün birlisi. Artı şimdi şununkini yapıyorum. 4 kamyondan 2 tanesini almışım. 4'ün ikilisi. Çarpı 3 minibüsten ikisini almışım. 3'ün ikilisi. Bölü dedim. Tüm kaç tane durumum var bakın. 4, 3, 3, 6, 9, 10 tane gelmiş oldu. 10 taneden de 4 tane araba seçeceğim. Bu da tüm durum. Üst taraf istenilen durum. Alt tarafta ne gelecektir? Tüm durum şeklinde gelecektir size. Peki 4'ün üçlüsü nedir zaten? 4'tür. 3'ün birlisi de 3, 4, 3 çarpımları 12 yaptı. Artı şu 4'ün ikilisi 6'dır. 3'ün ikilisi 3'tür. Çarpımları 18 bölü 10'un dörtlüsü de ne yapacaktır size zaten? 210 gelecektir. Onu da 30 çarpı 7 diye yazalım. Yukarısı 30, aşağısı 30 çarpı 7 geldi. 30'lar gidecek olursa demek ki doğru cevabımız ne olacakmış gençler bizim? 1 bölü 7 şeklinde gelecekmiş. Yani Adana şıkkı gelmiş olacak doğru cevabımız. 22. soruya bakacak olursak diyor ki bir terzinin diyor 1 metre kumaşı dikme hızı diyor sökme hızının 5 katına eşittir. 12 metre kumaşı dikmeye başlayan terzi ara vermeden kumaşın 8 metresini diktikten sonra hatayı fark ederek 2 metre söküyormuş. Ve kumaşın tamamını dikme işlemini bitiriyor. Terzi tüm işlemi 10 dakikada yaptığına göre 1 metre kumaşı kaç saniyede dikmiştir? İlk önce dakika şeklinde bulup daha sonra bunu ne yapmanız gerekiyor gençler? Saniyeye çevirmeniz gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Şu şekilde. Şimdi hemen şu şekilde diyorum. Şimdi 8 metre dikmiş bu. Öyle değil mi? 8 metresini dikmiş. Sonra 2 metre ne yapmış bu? Sökmüş. 2 metre sökmüş. Sonra net diktiğim burada ne kalmış oldu o zaman? 6 metrelik iş kalmış oldu. Peki daha sonra tamamını dikeceği için bir 6 daha dikecekmiş burada. 6 metre daha dikecek. 6 metre daha dikme var. Yani toplamda 14 metre dikme yapmış olacak bu. 8 artı 6'dan 14 metre dikme yapmış olacak. 2 metrede ne yapmış olacak burası? Sökme yapmış olacak. Şimdi diyordu ki dikme hızı sökme hızının 5 katına eşitti. O zaman bu T dakikada bitiriyorsa dikme işlemini T dakikada yapıyorsa sökme işlemini o zaman 5T dakikada yapacaktır. Bir dakikada T kadarını yani 1 metrede T dakikada dikiyorsa 14 metreyi 14T'de dikecektir. Artı metresini 5T'de söküyorsa bu 2 metresini 10T dakikada sökecektir. Toplam 24T dakika harcamış olacak. Bu 24T dakikanın tamamı ne vermiş bana zaten? 10 vermiş. O zaman T dediğimiz buradan 10 bölü 24 gelmiş oluyor. Bu nedir? Dakika şeklinde. Benden ne istiyor bunu? Saniye istiyor. O zaman 10 bölü 24 dediğimi 60 ile çarpıyorum ki saniyeye çevireyim. Değil mi? Sadeleştirdiğimizde 5 kalacak. 5 kalacak. 5 çarpı 5'ten 25 saniye gelmiş olacak bize gençler doğru cevap. Peki devam ediyorum 23. soruyla. Şimdi 23. soru aslında biraz saçma bir soru gibi duruyor. Hani grafiksel şeklinde bir soru. Ama kolay yanı şu. Yeşilköy demiş, Kulköy demiş, Hasköy demiş, Belköy demiş. Şimdi baktığınızda Yeşilköy'de 20 kişi var başlangıçta. Kulköy'de 25 kişi var. Hasköy'de 20 kişi var. Belköy'de toplamda 15 kişi var. Şimdi baktığınızda 20, 20, 40. Değil mi? 60, 80 mi gelmiş oldu? Toplam 80 kişi var burada. Peki diyor ki size bu 80 kişinin üstüne diyor 15 kişi daha eklensin diyor. Yani 80 artı 15 olsun diyor. 95 kişi garanti olacakmış. Şimdi şıkların hepsine baktığınızda şunda mesela 20'nin biraz üstünde ama tam 95 olabilir diyebilir miyiz? Hayır, onun için Adana şıkkı gitmiş oldu. Aynı şekilde baktığınızda tam belli olmayan yerler var. Mesela şuradaki Kulköy'e bakacak olursanız B şıkkında 25'in biraz üstünde. De kaç yani tam olarak bilmiyorum sayısını. Hepsine bu şekilde bakarsanız sıkıntı ama Edirne şıkkına baktığınızda hepsinin tam sonuçlarını veriyor size. Mesela buna 30 demiş. Buna baktığınızda 25 demiş. Buna baktığınızda 20 demiş. Buna baktığınızda 20 demiş size. Baktığınızda 30, 40 daha 70, 25 daha tam 95 kişi olduğunu burada görebiliyorsunuz. Tam net sonucu veren Edirne şıkkı olduğu için Edirne şıkkımız ne olacaktır bizim? Doğru cevabımız olacaktır. Peki 24. sorumuza bakacak olursak bir px polinomunun x eksi 3 ile bölümünden kalan x artı 1 ile bölümünden kalanlar toplamını 10'dur diyor. Peki x eksi 3 ile bölümünden kalan bulmak istiyorsanız bunu 0 eşitliyordunuz. X yerine kaç yazmamız gerekir diyordunuz? 3. Öyle değil mi? X eksi 3'ü 0 eşitledim. X yerine 3 yazmam gerekiyormuş. Buradan o zaman ne gelecek bana? P3. X artı 1 ile bölümden kalan dediği için x yerine kaç yazmam gerektiğini görüyorum. Eksi 1. Demek ki bu da p eksi 1. Bana diyor ki bu ikisinin toplamı diyor 10'dur diyor. Tamam, bunu bulduk. Şimdi altta şöyle bir denklem vermiş size. X eksi 1 ile bölümden kalan. Şunu da 0 eşitlersem x yerine 1 yazmam gerektiğini gördüm. Demek ki benden aslında soruda ne istiyor? P1 istiyor. Soruyu analiz ettim. Peki. Daha sonra şuna bakacak olursam şimdi 1 yerine koyacak olursam burası ne geliyor bakın gençler. P1 artı x yerine 1 koyduğumda P3 eşittir. 1 yerine koyacak olursam 1 artı 5 artı 10'dan 16 gelir burası. Peki daha sonra eksi 1 koyuyorum yerine. Eksi 1 koyarsam P eksi 1 artı eksi 1 koyarsam burası P1 yapar. Eksi 1 koyarsanız yerine bakın. Eksi 1, eksi 5 daha eksi 6, burası da kaç gelmiş olacak gençler? 4. Bu ikisini de bulduk mu? Evet. Şimdi şu iki denklemi kullanarak P1 eksi P eksi 1'i bulmam lazım. Hemen yazıyorum bakın. P3 artı P eksi 1 eşittir 10. Bir de P1 artı P3 eşittir 16. Şimdi bu iki denklemi kullanarak ne yapacağım? P1 ile P eksi 1 arasında bir bağlantı kuracağım. Şunu eksiyle çarpıyorum. Taraf tarafa topluyorum. P3'ten ne yaptı? Gitti. O zaman buradan P1 eksi P eksi 1 16 eksi 10'dan 6 gelmiş oldu. Ben şu ikisinin toplamını da biliyordum. P1 artı P eksi 1'in de 4 olduğunu biliyordum. Gene bunları taraf tarafa toplarsam şunlar gitti mi? Elimde iki tane P1 gelmiş oldu. 6 artı 4 de 10 geldi. Peki her iki tarafı 2'ye bölecek olursam demek ki benden istediği P1 ifadesi kaç gelmiş olacak gençler? 5 gelmiş olacak. Yani doğru cevabımız Adana şıkkı olmuş olacak.